Şimdi bu jeofizikte ele alınan e, sismik kırılma tomografisi ve elektrik tomografisi gibi çalışmalar e, çerçevesinde e, ele alacak olduğumuzda, yani yer bilim çevrelerinde dahi e, içinde tomografi kelimesi geçmesinden dolayı herhangi birisinin e, tercih edilmesi şeklinde bir kıyaslamaya giriliyor. Şimdi bu noktada biraz e, bilgiler aktarmaya çalışmanın önemli olacağını düşünüyorum. Şimdi sismik kırılma tomografisi e, farklı bir parametre anlamında çalışırken elektrik rezistivite e, tomografisi farklı bir parametre anlamında çalışıyor. Ve bu doğrultuda e, işte e, fiziksel prensipler çerçevesinde ele alındığında e, oluşturulan e, kesit yapıları değerlendireceğiniz üzere farklı bir e, yapıyı özetlemekte. Öncelikli olarak e, bunu belirteyim. Bunun dışında elektrik rezistivite tomografi tekniği e, literatür çalışmalar ve teknolojik gelişime koşut olarak yüz metreler ölçeğinde oldukça yüksek çözünürlükte e, yer elektrik kesitleri oluştururken e, sismik e, kırılma tomografisi bu anlamda daha düşük e, e, horizonlarla ilgili e, bir e, kırılma kesiti oluşturmakta arkadaşlar. E, bu noktada ben e, sismikle ilgili olarak e, sismik pasif sismik tomografi tekniğine biraz değinmek istiyorum esas itibariyle. Bu videoda e, bunu vurgulamaya çalışacağım. E, bu teknik arkadaşlar özellikle son yıllarda e, gerçekleştirmiş olduğu atılım teknolojik anlamda uygulamalardaki gelişimler itibariyle ele alındığında yani oldukça önemli bir noktaya evrildiğini ifade etmem mümkün. Yani e, elektrik rezistivite tomografi tekniğinde gözlemlemiş olduğumuz gelişimleri aratmayacak düzeyde e, oldukça iyi e, derinliklerde e, önemli çözünürlükte veriler sağlamakta. Yalnız tabi burada biraz daha teknolojik yapı itibariyle ele alındığında bu sistemlerin kullanılması daha çok üretimi yapılan ülkelerle sınırlı ve işte bu ülkelerin E, uluslararası ilişkiler anlamında e, iyi olduğu ülkeler şeklinde ifade edebileceğimiz ülkelerle biraz sınırlı bir yapıyı özetliyor. Yani e, ülkemiz gibi ülk, e, ülkemiz yapısındaki ülkelerde e, biraz e, bu sistemlerin kullanılabilirliği anlamında e, sorunlar, şirketler anlamında e, sorunların olabileceğini ifade etmek isterim. E, yani bu tip bir problemin üstesinden gelinmesi durumunda e, gerçekten oldukça e, popüler bir kullanım alanının olduğunu ifade etmem mümkün arkadaşlar. Oldukça geniş kapsamlı jeolojik problemlerin çözümünde e, önemli bir avantaj sağlayan bir yöntemdir arkadaşlar. Bu şekilde ifade etmemiz mümkün.